A B C D yamuk A B D C'ye paralel. D A B yani şu açıyla A B C yani şu açımızın toplamı iki yüz yetmiş. Yukarıdaki verilenlere göre yamuğun yüksekliği kaç santimetredir diyoruz. Bakınız bir yamuğun iç açılar toplamı üç yüz altmış olduğu için iki yüz yetmişi buradaysa şu iki açımızın toplamına yani alfa artı beta'ya doksan derece kalacaktır değil mi? Güzel. Peki B'den A D'ye paralel olacak şekilde şöyle bir doğru çizersek buraya da T noktası dersek sevgili arkadaşlar paralellikten dolayı yöndeş açılardan burası da alfa olacaktır. Alfa artı beta doksan olduğu için şu açımıza doksan derece kalır. Şu uzunluğumuz da on beş olur. Burada hangi dik üçgen oluştu arkadaşlar? on beş, yirmi, yirmi beş dik üçgeni oluşur. Buradan da yüksekliğimizi bulacak olursak bakın buranın yüksekliği aynı zamanda yamuğun yüksekliğidir. Onu da nereden buluruz? Öklit'te dik kenarların çarpımı on beş çarpı yirmi hipotenüsle hipotenüse ait yüksekliğin çarpımına eşittir. beşe böldük dört, beş, bir daha beşe böldük üç. Dolayısıyla h eşittir on iki olarak çıkar karşımıza. Cevabımız D'dir.